Ne Belli kanalından herkese merhaba. Bu hafta ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ne yapıyoruz Samet Usta?
Dana kaburga.
Dana kaburga yapıyoruz. Burada utanmamış, hayvanın yarısını alıp gelmiş. <laughs> Bunu bir, iki, üç, dört kişi. Allah aşkına.
Samet'le yeriz bunu ikimiz.
Bu nedir? Bu nedir? Evet Samet Usta, nasıl yapıyoruz? İşlemi anlatalım.
Biz buna dana kaburga diyoruz.
Evet.
Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz derecede dört saat bekleyecek olan dana kaburgamız bu. Bu hem önceden kesilmiş hem de dry dolabında dinlendirilmiş bir et. Yumuşak.
dört saat mi pişecek şimdi bu?
Şimdi dört saat boyunca iki yüz derecede odun ateşinde yapacağız bunu.
Odun ateşinde.
Aynen. Odun ateşinde olacak.
E, dry'da beklediyse ekstreden daha kısa olması gerekmiyor mu?
Hayır.
Zaten kısalmış ya.
Dry'a koymamızın amacı tamamen yumuşak düşmesi. Ki yerken lezzetini göreceksiniz.
Cahilliğim ortada. Yerken löpür löpür yemeyi biliyorsa. Öğren. Bilimselliğini öğren. Dry'a niye koyuyormuşuz arkadaşlar? Yumuşaması için. E, dry'da çok kalırsa çürütme dolabı değil mi bu dry'lar?
Çürütme dolabı, onun için fazla tutmadık zaten.
Tamam. Hmm. Çok durursa daha çok pişecek.
Aynen. Ya dry etler normalde yirmi dokuz gün bekletilir, ondan sonra alınır.
Tamam.
Etrafı temizletilir. Biz bunu iki gün boyunca koyduk. Sadece dry dolabının arkasındaki o tuz taşlarının lezzeti katması için.
Biz geleceğiz diye yapıyorlar.
Evet, Samet Usta altın burçları yapıyor. Altın dokunuşlar. İşte yurt dışına da malı böyle kaçırıyorlarmış. İçine gömüyorlar. Kasabın ismini vermiyoruz şimdi.
Vallahi şu anda Himalaya'dan özel olarak gelen tuzumuz var.
Evet.
Himalaya tuzu.
Tamam.
Onunla beraber tuzumuzu serpeceğiz. Karabiberimizi yapacağız.
Sinan fuara gidince getirdi herhalde değil mi?
Olabilir.
Afrika'dan Himalaya'ya geçti.
Aynen. Olabilir. Bir güzelce tereyağımızı süreceğiz. Yağlayacağız. Sarımsaklarımızı içine koyduk.
E
Yağladıktan sonra soğanlarımızı üstünüze koyacağız.
tamam.
Dur, Can Alıcı soru geliyor.
Soğanları nereye koyacağız? Niye sarımsakları araya sakladık da soğanı araya saklamıyoruz?
Soğanları sarımsağın aroması fazla olduğundan dolayı ete daha rahat işlesin diyerekten içine verdik.
Hmm.
Çok ekme, çok tuzlu olmasın o.
Yok ya, bu ete hiçbir şey değil ki.
Etin, etin kalınlığını görmüyorsun herhalde Hatun.
Onu çeyreğini koysa yer yani. Ben de şey en kıymetli yağ diye onları alıyorum, ayırıyorum.
Yok, böbrek yağlarını yemeyin. Hem koku yapar.
Güzel. Karabiber. Bunda sevgili eşi Himalayalardan getirmiş bu tuzu. Bu tuzla tuzladı. Şimdi tereyağı koydu, püf nokta. Çok önemli bir bilgi verdi. Ben dedim ki zaten hayvan yağı var dedim. Bir daha niye ekstra tereyağı koyuyoruz, yağlı dedim. O da olmaz dedi. Buna lezzeti veren o dedi. En lezzetli yağlar da ben böbreğin üstündeki yağlar sanıyordum. Bunlarmış. Ve gömlek yağıymış.
Ee, şimdi normal karabiber yaptı, bir de top da mı atacağız?
Tane karabiber de deliklerden içine atacağız en azından.
Bakalım becerebilecekler mi? Soğanları da böyle peyzajdaki domino taşları gibi serpiştirdi. Eti, eti sarmaya kağıt yetmiyor. Evet, gelin bohçası hazır. <laughs> Bohça gibi bir şey oldu.
Biz burada şöyle de yapacağız.
Hazır buradayken Samet Bey, şu şey hakkında bilgi verir misiniz? Memnun muyuz bu markadan?
Ben markadan çok memnunum. Ee, bunu uzun zamandır ben araştırdım.
Evet.
Diğer mangallara da baktım. Yalnız gidip gördüğüm kadarıyla bunun kalitesinde bir mangal görmedim.
Özellikle
Üstü pişirme fırını, lahmacun, pide, onun gibi tarzında isterseniz ekmeğinizi yapabilirsiniz.
Hı.
Güvecinizi yapabilirsiniz. Şimdi kaburga yapıyoruz mesela. Bunlardan yapabilirsiniz.
Aa, tabii bir de bir yandan da bu var.
Aynen, güvecimiz var.
Bunu söylemedik ama piştikten sonra.
Aynı zamanda üstünü de kapattık. Ama piştikten sonra bakabilirsiniz. Tel tel olacak o da.
Oh oh oh.
Alt tarafında mangalımızı yapıyoruz. Burcu Hanım, sizin de eşliğinizde Dragon'a teşekkür ederim.
Her şey
Aa evet.
Böyle bir ürünle bizi tanıştırdığı için.
Ne belli sayesinde Dragon'a da teşekkür gitti bak.
Ben memnunum.
Peki bunu ekstra mı yaptırıyorsunuz? Kişi özel mi yapılıyor bu?
Yok, hayır. Kişi özel değil. Onların kendi yapmış olduğu, tasarlamış olduğu bir ürün bunlar.
Dizaynı.
Bunların çeşit çeşit ürünleri de var. Sadece mangalınızı da alabilirsiniz. Fırınsız şekilde de alabilirsiniz.
Hmm.
Sen sadece şey detaylandırabiliyorsun işte, yerlerini değiştirebiliyorsun.
Şunları istiyorum diyorsun.
Ama burası gayet güzel.
Güzel.
Yani arkadaşların eline koluna sağlık.
Derecemiz geldi iki yüz.
iki yüz elliye geldi. iki yüz iki yüz elli derece arasında. Şimdi iki yüz elli de ama o zaman da zaten düşecek. Biz güvecimizi Bismillah diyoruz, koyuyoruz.
Koluna dikkat et.
Terliklerini görsen bana Bir sessizlik oldu.
Ben şu an nasıl attığına şoklardayım. Her an yanacakmış hissiyatı var bende.
Evet.
Saatler on dört elli. Kaçta çıkacak usta?
Saat yedide hazır olur.
Haydi bakalım.
on dokuzda hazır olur.
Ee, Emre Bey ne diyorsun?
Ne?
Of.
Açınca bir sürprizle karşılaşacaksınız. Çünkü biz aslında yarım saat önce açıp yedik. Şu an sadece içinde kemik var. İnciğin ini var içinde.
Ben dedim ki bir dakika bunu da kayda alalım. Benim adım Burcu'ysa, burnum iyi koku alıyorsa bunun hafif dibi tuttu dedim. Hafif yanık kokusu geliyor dedim.
Şimdi,
Samet de hayır dedi.
Benim adım da Samet'se, evet.
şimdi hafife döndü ha. Az önce öyle değildi, şimdi hafife döndü.
Hayır.
Benim adım Samet'se ben bunu açacağım. İnciyi tutup, inciyi tutup kaldırdığım zaman onlar lapa lapa böyle düşecek.
Hocam patlıyoruz.
Dibinde hiçbir şey yok diyorsun.
Bence yok.
Dın dın dın.
Şimdi Of.
Hoca arkadaşlar.
Anam, anam. Bu nedir?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bu nedir ya?
Bir şey söyleyeceğim. Tamam ev su ama yanık kokusunu almakta haklı mıymışım?
Evet.
Tamam, soğanlar.
Soğanlar var.
Soğanlar yanmış.
Ama o da soğanlar bak, sadece üsttekiler, içindekiler yanmamış soğanlar.
Okey tamam. Yani evet arkadaşlar ben kaybettim. Evet büyük an. Samet Usta ateşi sürekli besledi. yüz seksenin altına hiç düşürmedi. Şu an tam dört saat. Ustamız yaptı yapacağını. Vallahi aldı. Allah Allah Allah. Nidalarıyla yükseliyordu. Vay babam vay.
Evet, size kemikleri göstersin. Tren de geçiyor, eşlik ediyor.
Allah.
Hı, tamam. Güzel. Hı.
Bu nedir? Bu nedir yahu? Şefim Ne Belli kanalı için yaptığı bu kaburga için kendisine teşekkürleri bir borç bilirim. Kanalımıza abone olup takip etmeyi unutmayın. Evet şefim son söz sizde.
İnşallah beğenirsiniz.
Bence ben çok beğenirim. Yani çok beğenirim. Bu ne ya bak. Zıngıl zıngıl bak. Zıngıl zıngıl. Bak görüyor musun? Çıt gidiyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye.
Hoşça
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you want.